Aygaz Otogaz.
Araçlarla çok erken yaşta tanıştım babam aracılığıyla. Babam e, araçların içinde olan bir meslekte, e, bir sanayi sitesinin içerisinde L P G dönüşümü yapan bir dükkana sahip. Ve ben de babama çok düşkün olduğum için çok küçük yaşlardan beri hep onun peşinde dolaşıyordum. E, İşe beni götürmesini istiyordum, ona çıraklık yapmayı istiyordum vesaire. Arabalara hep bir tutkum vardı, hep merak ediyordum. Ailecek seyirci olarak izlemeye başladığımız yarışlardan etkilenerek bir araç aldı babam. Daha doğrusu bir sürpriz yaptı bana. E, açıkçası biz de beklemiyorduk, ben de hiç beklemiyordum. Aldığı zaman acayip heyecanlandık. Ondan sonra beraber e, ormanda geziler yapmaya, araç sürmeye e, başladık. Ben araba sürmeyi dört çarpı dört aracımızla öğrendim aslında. Ormanda araba sürerek öğrendim araba kullanmayı. Bu arada bahsettiğim yine ilk kullandığım dört çarpı dördümüz de L P G'liydi. İlk dört çarpı dördüm de L P G'liydi. Ee, ormanda kullandığımız zaman e, herhangi bir performans kaybı yaşamıyorduk ve özellikle tercih ediyorduk. E, çünkü biliyorsunuz offroad dediğimiz spor tamamen doğayla iç içe olan bir spor ve doğanın iyi olmasını destekleyen, doğanın iyileşmesini destekleyen bir spor. Biz de e, L P G kullanarak elimizden geldiğince bunu destekliyoruz ve yapmaya çalışıyoruz. Babam bana profesyonel olarak yarışmak ister misin diye bir soru sordu. E, tabii ki de hemen ya çok isterim deyip e, bu yarış hayatının içine beraber atladık aslında. Marmara X-Trail Kupası'nın benim ilk yarışım. Orada da Marmara X-Trail'de de Türkiye'nin ilk ve tek kadın e, X-Trail pilotu oldum. Benim için çok gurur vericiydi ama bir o kadar da zordu bizim için. Hiç bilmediğimiz bir ortamda, e, hiç bilmediğimiz araçlarla bir yarışa girdik. X-Trail offroad'un farklı bir branşı. Benim yarıştığım dönemde e, yaklaşık yani otuz beş inç, kırk inç gibi büyük lastiklerle e, doksan derece eğimler, doksan derece inişler, kaya geçişleri ve dik e, rampaları içeren e, bir yarış formatıydı. Bu yarışta vinç kullanmıyorduk, yani kullanmıyoruz. Fakat o yarışta e, vinç bizim için çok önemliydi. Çünkü bir engelde kaldığımız zaman e, vinç yardımıyla ve co-pilot e, yardımıyla o engelden geçiyorduk. E, co-pilot ayrıca e, Marmara X-Trail'de sağ koltukta oturmuyor. Genelde e, yarış içinde arabadan inip e, aracın işte bir yerde kaldığı zaman işte vinç yardımıyla çekilmesine, e, çok dik engeller olduğu zaman da karşı tarafı göremediğimizde bize birebir e, karşıdan yönlendirme sağlıyordu.
Bir transferle Türkiye Offroad Şampiyonası'na geçiş yaptım. Ee, orası da çok farklı bir e, yarış sistemine sahip aslında. Orada da belirli başarılar elde ettim ve Türkiye'nin en genç kadın sporcusu, hatta en genç sporcu oldum bu yarışmada da. Benim hayatımın dönüm noktası aslında Ankara yarışında oldu. Ee, Çağdaş Bey'le, Bitçi Racing Team'in e, kurucusuyla, sahibiyle tanıştım. E, ve beni takımına dahil etmek istedi. E, bu benim için çok gurur verici bir andı. Çünkü Bitçi Racing Team şu anda Türkiye'de motor sporlarında çok değer veren e, ve her anlamda destekleyen bir marka. Takım direktörümüz İbrahim Okyay, e, otuz yıldır, yaklaşık otuz yıldır yarışıyor ve on kez Türkiye şampiyonu olmuş. E, bizimle deneyimlerini paylaşıyor ve bu bizim için, en azından benim için çok büyük bir şans. Cinsiyetin e, bir sporla, bir işle veya bir ünvanla bağdaştırılmasından aslında çok hoşlanmıyorum. Çünkü yani ne sporun cinsiyeti vardır ne de bir mesleğin cinsiyeti vardır. Motor sporlarında şu anda kadın ve erkek dengesizliği yaşıyoruz. Çok bir sayı olarak bir eşitlik yok. Kadınların her yerde olması gerek. Her meslekte, her sporda, aklına, aklınıza gelebilecek her yerde. Motor sporlarında ben kadınları görmek istiyorum. Araç başında görmek istiyorum, uçak kullanırken görmek istiyorum. Kadınların her yerde olmasını istiyorum. Çünkü dediğim gibi sporun cinsiyeti yok ve motor sporlarına kadın çok yakışıyor. Çevremde çok yer aldığını söyleyebilirim. Biz de ailecek evimizde aldığımız her arabaya L P G dönüşümü yapıyoruz. Hatta arabayı alırken L P G dönüşümü yapabileceğimiz araçları tercih ediyoruz. Çevremde de L P G dönüşümü, yani L P G'li araç kullanan çok fazla insan var. Çünkü L P G hem çevreci hem ekonomik, hem de biliyorsunuz şu anda ekolojimiz maalesef değişmekte ve biz bunu ne kadar, bu değişimi ne kadar azaltabilirsek o kadar kârdır bizim için. Bu sezon takım olarak hem Türkiye Offroad Şampiyonası'nda hem de Türkiye Baha e, Kupası'nda yer alıyoruz. Ee, önümüzde çok yoğun bir takvim var aslında. Takım olarak ise e, her zaman şampiyonluğu hedefleyen e, bir düstura sahibiz aslında. Avrupa'ya çıkmak istiyoruz ve orada yine e, bir Türk takımı olarak başarı elde etmek istiyoruz. E, Bitçi Racing olarak birçok hedefimiz var ve bugüne kadar hepsini gerçekleştirdik. E, hepsinin altını doldurduk. Yine aynı şekilde devam edeceğimize inanıyorum.
Sosyal medyada veya yarışlarda karşılaştığımız insanlardan aldığımız e, en sık soru e, nasıl yarışçı olabilirimdir? E, aslında sadece direksiyon başına geçmekle motor sporlarının içinde olunmaz. E, ben de bir seyirci olarak başladım. Gözetmen olabilmek için de TOSFED'in açmış olduğu bir seminere katılıp e, belirli bir seviyeden başlayarak e, gözetmen olup motor sporlarının içinde bulunabiliyorsunuz. Tüm otogazla nokta com takipçilerine sesleniyorum. Mesajım size bu olsun. Motor sporlarını seviyorsanız e, fırsatları değerlendirin ve kaçırmayın.
Aygaz Otogaz.